Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlu olanlardan duyduğum haberlerden size açıklama yapacağım. Ve bunu da kuşuma deneyeceğim. Şimdi kuşumuzun yanına gittiğimizde değişik hareketler yapıp değişik hareketler yapmıyorsa benimki yapıyor gördüğünüz gibi. Benimki ikisini de yapıyor. Hem şu an heyecanlandı beni görünce. Demek ki beni seviyor. Hem de ben şimdi bunu açtığımda benim geldiğim yere gelirse beni seviyor anlamına gelirmiş. Ay şuraya takıldı şeyimiz. Hah, açtım. Düzeliyor. Hadi gel bakalım. Maşallah aşkım. Hadi gel. Gelecek misin aşkım? Seviyor musun beni? Aferin benim aşkıma. Aferin kuzum benim kuzum. Arkadaşlar siz de bunu deneyin. Bu deneye puanım 10. Ben kuşumu açayım o zaman.
Dur anne.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.